Bilgi Tarlası'na hoş geldiniz. Bugün program indirmeden ücretsiz nasıl Photoshop yapılır onu göstereceğim. Photoshop'umuz için yeni sekme açıyoruz. İnternette bir site. O yüzden ben size daha kolay bulmanız için linkini açıklama kısmına yazacağım. Arama butonuna PİXLR yazıyoruz. Ben de direkt çıktı zaten. Bu linke giriyorum. Karşıma bu ekran çıkıyor. Buradan soldakini de seçebilirsiniz ama sağdaki daha iyi. Çünkü daha ayrıntılı şeyler var. O yüzden burayı seçmenizi tavsiye ederim. Ben de burayı anlatacağım. PİXLR E'yi başlat diyorum. Buraya geldim. Karşıma böyle bir şey çıktı. Daha önceden kullanıyorsunuz. Buralara geliyorsunuz. Eğer ilk defa giriyorsunuz, yeni oluşturmak ya da İngilizce ise Create New yazıyor. Onu tıklayacaksınız. Oturum bile açmama gerek kalmadı. O kadar basit. Buradan video boyut ya da ayarlayacağımız fotoğrafın resminin boyutları var. İşte küçük, web 720p, Full HD, böyle böyle var. Instagram hikayesi, Facebook kapağı falan var. İsterseniz bunlardan birini seçin, isterseniz buradan kendiniz boyut oluşturun. Background, arka plan ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Başlığımızı değiştirelim. Deneme yapıyorum. Ve oluşturmaya tıkladım. Create yazıyordur muhtemelen sizde eğer İngilizce ise. Karşıma bu ekran çıktı. Yukarıda gördüğünüz gibi dosya var. Buradan yeni resim, resmi aç, bunlar var. Kaydet var. En son işimiz bittiğinde bunu yapacağız. Save yazıyor olabilir sizde. İngilizce alalım şunu hatta. Da. Burada file'dan save yapabilirsiniz. Bu en son bittiğinizde indirmek için. Buralar var. Edit. Katmanlar. Buradan bir sürü şey var. Katmanların sıralamasını buradan ayarlıyorsunuz. Burada gördüğünüz bu şey var. İşte nereden nereye gideceğini falan şey yapabiliyorsunuz. Burada mouse'un yukarı ortadaki şeyini yukarı aşağı kaldırarak uzaklaştırıp yakınlaştırabiliyorsunuz. Sol tarafta araçlar var. Bu normal düzenleme aracımız. Bu kesme aracımız. Böyle seçiyorsunuz. Kesiyorsunuz.
Bu istediğiniz gibi seçme. Bu işaretlediğiniz yerdeki aynı tonda, aynı renkte ve aynı tonda olan yerleri siliyor. Tıkladığınız zaman delete yapıyorsunuz, siliyor. Bu kırpma. Bu kesme, bu resmin istediğiniz bir yerini kesebiliyorsunuz bunu kullanarak. Bu sıvılaştırma. Bunları daha sonra ayrıntılı göstereceğim. İstenmeyen noktaları kaldırma, klonlama, bulanıklaştırma, soldur ve yak, parlaklık ayarı. Bunu tam bilmiyorum, o yüzden ne olduğunu da söyleyemeyeceğim. Bu bildiğiniz kalem. Böyle çok ince, o yüzden gözükmüyor. Böyle kalem bildiğiniz. Evet. Bu fırça. Silelim bunu da. Ondan sonra bu belli bir yere tamamen bir rengi boyama. Bu gradient. Biliyorsunuz bu gradient'i. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir gradient. Arka plan gibi düşünebilirsiniz. Böyle uzatıyorsunuz. Ve böyle bir gradient oluyor. Arka plan gibi. Düşünün. Böyle. Tam ne olduğunu bilmiyorum ama gayet güzel bir şekil. Şekiller, text, metin. Bunu da tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu yakınlaştırma. Bunu zaten mouse'un ortadaki tuşuyla da yapabiliyorsunuz. Bu galiba normal ok gibi bir görevi var. Evet, gördüğünüz gibi araçlarımız böyle. Şuradan yeni katman oluşturalım. Şu katmanı da silelim. Burada katmanın 3 noktaya tıklayınca buradan geliyor. İsmini ayarlayabiliyorsunuz. Blend mode. Bunu şey yapalım. Tam olarak bilmiyorum blend mode. Karışım moduymuş. Şeffaflık, opaklık böyle ayarlayabiliyorsunuz. Resimlerde işinize yarıyor bu. Bunları da böyle. Katmanların yerini buradan değiştiriyorsunuz. Öyle.
Şimdi daha rahat anlaşılması için bir resimle başlayalım. Rubik küp yazıyorum. Buradan bir tane görsel alacağım. Gölgesiz olması lazım. Çünkü o zaman onun gölgesi olursa olmuyor. Evet. Mesela şunu alalım. PİXLR E'ye geldim. Yapıştırıyorum. Kopyalamadı galiba. Tekrar kopyalıyorum. Yapıştırdı. Şimdi oka geliyorum buna. Buradan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Şunu da söyleyeyim. Eğer bu orantılı büyütüyor. Siz bunu rastgele büyütemiyorsunuz. Eğer rastgele büyütmek istiyorsanız Shift tuşuna basılı tutup büyütebilirsiniz ve öyle rastgele istediğiniz gibi büyütebiliyorsunuz. Şimdi bunu da ne yapacağım? Ben bunu aldım. Bu gördüğünüz bir yeri seçiyorsunuz ve o seçtiğiniz yeri kesebiliyorsunuz. Mesela ben şu arkadaki beyazı kaldıracağım. Beyazın olduğu yere tıklıyorum. Bu delete yapıyorum. Olmadı. Tekrar yapıyorum. Evet. Yanlış katmandaymışız. Resim katmanında olmamız lazım. Öyle silelim bir de. Evet, sildi. Katmana basılı, hangi katmandaysanız o katmana tıklayın. Yoksa olmuyor. Şimdi bu alt kısmını da silelim. Ve gördüğünüz gibi arka planı aldı. Gayet güzel. Sonra bu oka geri gelelim ve buradan istediğiniz gibi arkası saydam oldu. Aynı resmi bir de başka bir şekilde silebiliriz. Mesela silgimiz vardı şurada bir tane. Kesmek için olan silgi. Kopyalamıştık zaten. Yapıştırıyorum. Büyütüyorum. Yeni katman gelmesi lazım. Evet. Bu katmanı seçtim. Burada gördüğünüz gibi makasa tıklıyorum. Buradan Draw Cutout'u tıklıyorum. Yani bu fırçalı olana. Ve böyle kırmızı yapıyor sileceği yerleri.
Nasıl oldu şimdi göstereyim. Sileceğim yerler kırmızı. Yani kırmızı yerleri siliyor şu an. Buraları boyadı, sildi. Böyle oluyor. Mesela şu turuncunun ortasını silelim. Pek iyi olmadı ama böyle gördüğünüz gibi oluyor. Bu resmi kaldıralım. Çok işimiz yok şu an. Şimdi başka bir şey daha var. Silgi. Ben bunu gösterdim galiba az önce. Silgi, silgi bildiğiniz. Silgide şöyle seçimler var. Bir tane düz silgi var. Onun için şöyle bir şey yapsam daha iyi galiba. Background yazalım. Background yazalım. Şimdi şuna tıklıyorum. Deneme amaçlı. Kopyaladım. Yapıştırıyorum. Okuma geldim ayarlamak için. Şunu şöyle kaldıralım. Küçültelim. Bunu buraya aldım. Ben bunu nasıl silebilirim? Bir gördüğünüz şu çeşit bir fırça var. Böyle tam fırça değil. Yani tam düz bir yuvarlak değil. Bununla nasıl siliyorsunuz? Buradan size'dan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Biraz büyüttüm. Biraz daha büyütelim. Daha rahat görün. Evet, büyüttüm. Bu silgiyle şuraya siliyorum. Olmadı. Deniyorum. Burayı sildim. Nasıl olduğunu merak ediyorsunuz. Tek gözükmüyor çünkü. Silgi bu şekilde oldu. Yumuşak geçiş gibi düşünebilirsiniz. Niye büyükken silmiyor? Büyükken silmeme nedenini anlamadım. Şöyle yakınlaştıralım. Buradan böyle silebiliyorsunuz. Bir de düz silgi var. Onu da zaten düz silgi. Bir farkı yok. Kare silgi varmış. Böyle silgiler var. Farklı farklı şeyler var. Bu araç silgi de böyleydi. Silgiyi bu şekilde kullanmanız iyi olacaktır. Çok iyi oluyor. Evet, normal okumuza gelelim.
Kırpmayı biliyorsunuzdur zaten. O yüzden göstermeyeceğim. Sıvılaştır'ı göstermek istiyorum. Sıvılaştır şuna yarıyor. Tıklıyorum buna. Böyle yönünü seçebiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Bunlar kalsın. Şöyle gördüğünüz gibi sıvılaştırıyor. Yani biraz garip bir şey. Tam ne olduğunu yani nerede kullanırsınız bilemem ama yani güzel bir şey. Böyle gördüğünüz gibi bayağı garip bir hal aldı. Bunu böyle koyalım. Bundan sonra bir şey daha göstereceğim. Bu yara bandı gibi olan istenmeyen yerleri çıkarın diyor. Mesela nasıl bir şey? Şu böyle çiğ küp yazalım. Göstermem için o lazım. Burada gördüğünüz gibi markası var. Alıyorum. Markalı küp aldım. Göstermem gereken şey var çünkü. Bu resimde arka planı kaldıralım diyeceğim. Şuraya taşar mı acaba? Evet. Olmadı. Silmeyelim, gerek yok. Orayı da aldı çünkü. Onu almaması lazım. Şimdi o yara bandına gelelim. Burayı nasıl kapatacağız? Çiğ yazan yere. Görüntü katmanını seçmem lazım. Şuradan yanlış büyüttük. Evet. Görüntü katmanını seçmemi istiyor. Evet. Buradan boyutunu ayarlıyorum. 74 yaptım. Biraz daha büyütelim. Daha rahat olsun. Böyle burayı kaldırıyorum. İstenmeyen noktaları kaldırın yazıyor açıklamasında da. Evet, kaldırdı. Biraz yavaş oluyor.
Benim yaptığım gibi yaparak kaldırabilirsiniz ya da markayı göstermek istemiyorsanız farklı bir şekilde buradan bulanıklaştır. Neredeydi? Evet, burada. Bulanıklaştırmadan yapabilirsiniz. Markanın gözükmesini istemiyorsanız. Ya da oranın beyaz gözükmesini istiyorsunuz. Klon yapabilirsiniz. Şöyle klonlayalım. Klonladım. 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 Böyle yapabiliyorsunuz. Bir şey daha göstermek istiyorum son olarak. Bir tane resim yapacağız birlikte sıfırdan. Atatürk'ün bir resmini alacağız. Arkayı da Türk bayrağını yapacağız. Nasıl olacağını yapalım. Görelim. Evet. Şu resim gayet iyi. Kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum. Şunu silelim. Bu kalmış. Yanlış şeyi sildik. Evet. Atatürk'ün resmini aldım. Bir tane de Türk bayrağı alacağım arkaya. Dalgalı olsun biraz. Dalgalanan bir bayrak daha iyi olur. Bu güzel. Bunu alalım. Yapıştırdım. Atatürk yapıştır diyelim. Bir daha kopyalayalım. Evet. Bayrağı büyütelim. Bayrağın olduğu katmanı altı alalım. Atatürk'ün altına aldım. Şimdi böyle durduğu zaman hoş gözükmüyor açıkçası. Şimdi Atatürk'ün bu kenarlarında Atatürk haricindeki yerleri alacağız. Silgiyle alalım. Siliyoruz. Şöyle bir durum var. Ben silgiyle sildiğim zaman şunu düz silgi yapalım bu arada. Ben silgiyle sildiğim zaman hangi görüntü katmanındaysa o görüntü katmanını siliyor. Yani şu an böyle sildiğim zaman Türk bayrağını silmiyor. Çünkü o katmanda değil. Sildiğimde göstermek için şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi siliyor. Kabaca şu büyüklüğü silelim.
Bu büyükle kabaca siliyorum. Söylediğim gibi ayrıntıları yakınlaşıp küçükle yapacağız. Siz benim şurada gösterdiğim bunu da kullanabilirsiniz. Size kalmış. Evet. Bunlarla yaptım. Büyük silgiyle bu kadar oldu. Biraz şuraya kaldıralım. Boyutunu küçültelim. Ben size hemen silip geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi sildim. Şurada hafif kalmış, onu da yapalım. Evet. Böyle sildim. Normal oka gelelim. Atatürk resmini biraz küçültelim. Bayrağı küçültelim. Şu an gayet güzel gözüküyor aslında. Ama eğer siz şöyle bir şey yapmak isterseniz, mesela Atatürk biraz da saydam opaklığı azaltılsa, Türk bayrağı ile böyle birlikte gözükse, onda Atatürk'ün solunda, yani resminizin sonunda 3 nokta var. Ona tıklıyorum. Burada şeffaflık, sizde transparency yazıyor olabilir. Bunu azaltıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Evet. Böyle bir şey oldu. Bunu buraya koyduğum zaman Atatürk'ün arkasında bir bayrak var. Bayrağın saydamlığını da azaltabiliyoruz istersek. Böyle. Böyle gayet güzel oldu. Hem Atatürk gözüküyor hem bayrak gözüküyor. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha sonra bu PİXLR ile video küçük resmi, profil resmi, gerçi profil resmini başka programda göstereceğim. PİXLR ile profil küçük resmi, video küçük resmi nasıl yapılır onları da göstereceğim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.